Soğukçana bir Urla sabahından herkese günaydın. Geçen videomuzda bazı arkadaşlar ya o devir saati nedir, ne işe yarar, ne işe yaradığını herkes biliyor da nereden aldın gibi sorular sordu, nasıl çalışıyor. Çok kısa bir videoda bunu anlatmak istiyorum. Evet, öncelikle böyle bir şeye niye ihtiyacımız var? Ben ilk motoru aldım. Bu konularda çok da tecrübe değilim aslında, dıştan takma motorda vesaire. Dediler ki her 100 saatte bir bunu bakıma getireceksin. İşte veya her yıl getireceksin. Dedim 100 saat olduğunu bunun var mı böyle bir devresi mevresi bir yerlerde görebiliyor muyuz? Hayır, göremiyoruz. Dedim 100 saatte bir nasıl getireceğiz? 100 saat olduğunu nereden anlayacağız? İşte tutarsın, bakarsın. Aslında 100 saatin 100 saat olduğunu bu videoyu seyredenler dahil muhtemelen kimse bilmiyor. Ben de biraz sordum ne yaparız ne ederiz. Bir tane ustamız vardı bizim. Karbüratör temizliğini yaptırmıştım. O dedi böyle bir cihazlar var, millet alıyor takıyor diye. Hemen girdim internetten, zart diye çıktı zaten. Sonra Çinli siteden satın aldım bunu. Ve taktım. Takması falan çok basit. Şimdi hemen kısaca göstereyim. Kullanması da basit. Pili nerede tam çözemedim. Pili nasıl değişecek onu da bilmiyorum. Zamanla onu da göreceğiz inşallah. Evet, bu motorumuz. Ben bunu biraz böyle gölgeye koydum. Devir saati de şu aslında. Bu kabloyu silindirin, daha doğrusu bujinin ateşleme kablosuna, bujiye giren kabloya doluyorsun. 5 tur doluyorsun. Her ateşleme olduğunda oradaki elektriksel alan sayesinde bunun bir ateşleme yaptığını anlıyor. Oradan da deviri hesaplıyor. İşte tek silindirde ayrı bir üzerinde konfigürasyon var. Tek silindir için ayrı konfigürasyon. Çift silindir için ayrı konfigürasyon yapmak gerekiyor. Bunda geçen videoda gördüğünüz yanlış gösteriyordu. Çünkü tek silindire göre ayarlı muhtemelen. Ama fark etmez, ben zaman saatini görmek için yapmıştım. Devirde 2 ile çarptığım zaman yine doğruyu buluyordum. Şimdi bunu buradan sökelim. Evet arkadaşlar, cihazı söktüm. Şöyle bir alet. Şöyle de upuzun bir kablosu var. Şimdi bunu gelin öbür tarafa takalım. Evet, bujiye giden ateşleme kablosu bu. Buna dolayalım şimdi 5 tur.
Evet, güzel oldu. Bu şekil geliyor. Şöyle tamamlıyoruz. Şurada da devir saatimiz var zaten. Şimdi şöyle bir sonuç oldu. Siz de gördüğünüz 25 saat gösteriyor. Bu 9.9'un üstündeydi. Bende bir de 9.9 beygir Merkür motor var. Ben onu hiç 25 saat çalıştırmadım. Bir de devir biraz bana az gibi geldi. Bu normal mi ya? Bilen varsa bir yorum atsın bakalım.